Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanim aslan baş tofaşla kardeşle anü. Arkadaşlar bildiğiniz üzere önceki bölümlerde kazalı Passat almıştık kardeşim. Şimdi Passat'ı sanayiye doğru götürüyor. Hem de Yasin'in tofaşıyla, şuna bak be, saplaya saplaya gidiyor. Adam yazılımlı tofaş yapmış kardeşim. Kendisi gitmekle yetmiyor, bir de arkasında Passat çekiyor. Hakkını veriyoruz. Bas lan bas şuradan arkadaşlar, şöyle bir makas ata ata gidelim, arabanın hakkını verelim. Lan çevirme lan. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, makas atarken polise yakalandık ya amirim, vallahi bilerek olmadı.
İndir camı.
İndireyim amirim, Allah'ım ya Rabbim sıçtık arkadaşlar. Çek el frenini, kapat kontağı da.
Niye öyle tehlikeli sürüş yapıyorsun?
Amirim vallahi normal gidiyorum ya.
Ehliyet ruhsat ver bakayım.
Ehliyet ruhsat, şöyle bir torpidoya bakayım arkadaşlar. Şöyle amirim, ehliyet ve ruhsat bunun içinde.
Arabanın muayenesi falan tam. Arkasında çekme belgesi var mı?
Vallahi amirim çekme belgesi var mı bilmiyorum. Sanayiden usta bize bunu bu şekilde verdi. Biz de Tofaş'ımızın arkasına bağladık götürüyoruz.
Bunların çekme belgesi olmadan çekemezsin. Yasak.
Amirim vallahi hiçbir bilgim yok. Biz bu arabayı yeni aldık. Onun için ben bunu sanayi yaptırmaya götürüyorum.
Bundan sana ceza yazmak zorundayım.
Canlıyım amirim, vallahi bilgim yok. Sanayideki usta bağladı, hadi git dedi. Vallahi bilmiyorum ya.
Yapacak bir şey yok birader. Kuralları uygulamam gerekiyor.
Sen de haklısın amirim ki ya. Allah kahretsin, sanayideki usta bizi dolandırdı. Arkadaşlar normalde bunu çekmek için çekme belgesi falan gerekiyormuş. Sanayideki usta bize de bunu bu şekilde verince ceza yedik.
Gel bakayım şuraya imza at.
Atayım amirim. Arkadaşlar cezayı da imzalayacağız. Vallahi Yasin bizi vuracak. Şuraya şöyle bir imzamı atayım.
Tamamdır, gidebilirsin. Cezayı erken ödersen indirim var.
Anlaşıldı amirim, sağ olasın. Hayırlı görevler.
Haydi dikkatli git.
Eyvallah amirim. Şöyle arkadaşlar arabamıza binelim. Ulan bugün de ceza yedik. Böyle bir şey olamaz ya. Aydın bismillah, vites boşta bir çalıştıralım.
Egzozda da bir şey yok değil mi?
Yok amirim, yani egzoz muayeneden falan geçti, tertemiz.
Ver bakayım bir gaz. Bu seferlik görmezden geliyorum, egzozu kapattır.
Amirim araba benim değil, ben kendisine ileteceğim. Şöyle bir ehliyet ruhsatımızı da koyalım arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Cezayı da yedik kardeşim. Aydın kolay gelsin amirim. Hayırlı görevler. Ulan sanayideki usta vallahi bizi dolandırdı kardeşim. Böyle iş mi olur ya? Bizim bu arkadaki şeye çekme belgesi gerekiyormuş arkadaşlar. Bizim de haberimiz yoktu. Ceza yedik. Olsun kardeşim. Cana geleceğine mala gelsin. Tırcı dayı bana yol veriyor mu? Şöyle ben bir yola çıkayım arkadaşlar. Bas lan bas, yapıştır. Garibanın yüzü güler mi? Gülmez lan, telefon çalıyor. Kim arıyor? Yasin. Alo efendim canım kardeşim.
Kardeş selamünaleyküm de sen ne ettin ya?
Aleykümselam, ne yapmışım ki Yasin'cim ya?
Kardeş bana ceza geldi, arabanın fotoğrafını falan çekmişler. Sen ne yapıyorsun kardeş, işini gör diye verdik, sen çekicilik yapıyorsun ya.
Kardeş işimi görüyorum, araba almaya gittik dedim ya ben sana.
Kardeş ayıp ediyorsun, affedersin de arabanın anasını s**yorsun yani, o ne öyle?
Senin araba güzel yani, getiriyorum ben senin arabayı.
Kardeş getir yani, bozuşacağız ya, böyle olmaz.
Ha bir de polis dedi ki o egzoz söktürsün dedi, yoksa onu şey yaparım dedi yani, haberin olsun.
Kardeş bu cezayı sen ödeyeceğim. Ben egzoz megzoz anlamam yani. Arabamı getir ben.
Tamam ya, plakaya zaten ceza. Yani aramızda bir cezanın lafı olmaz yani. Yarı yarıya kırışırık bari.
Ne yarı yarıya kırışıyor kardeşim, getir arabayla. Neymişsin la?
Tamam getireceğim ben yarın yarın Ankara'da olurum, tamam mı canım kardeşim?
Ne yarını kardeşim, bugün getir bak, ben deli adamım la.
Tamam tamam sanayiye gideyim, ben senin arabana getireceğim, tamam mı canım kardeşim? Haydin kapat, çok yazıyor.
Durmayalım, ne bebeğimişsin la anü de get la.
Lan doksan model Tofaş'ım var, laf ediyor lan. Yemedik ya lan.
Kardeşim bağırma bana bak, bozuşacağız ha.
Allah Allah, pozisyon tamam lan. Allah'ım ya kapat lan. Arkadaşlar sanki Tofaş'ını yedik lan, ceza yedik. Ben bilerek mi yedim ya? Allah Allah, yemedik ya kardeşim Tofaş'ını. Bir önceki bölümü de izlemeyenler varsa açıklama kısmından ve şu anda sağ üstteki çıkan karttan izleyebilirsiniz. Sanayiye de girdik arkadaşlar. Bakalım araba bize kaça patlayacak. Vallahi bu işi yapsa yapsa Yakup Usta yapar arkadaşlar. Bakayım şöyle bir. Aha Yakup Usta burada. Yakup Usta'nın mekana da geldik arkadaşlar. Biz arabayı nereye çeksek? Ben şuradan bir içeri gireyim bakayım. Ne oldu lan Yakup Usta, moralsiz bir şekilde oturuyorsun arkadaşlar. Şöyle bir sanayiye güzelce bir tofaşımızı çekelim. Tamponu da sürtmesin. Ondan sonra Yasin bir ton çene yapıyor zaten ya. Haydi bakayım kapat kontağı da. Oh oğlum havada bayağı bir sıcak. Yoruldum arkadaşlar ya. Kolay gelsin Yakup Usta, ne yapıyorsun?
Eyvallah abi, hoş geldin. Vallahi moralim bozuk ya.
Niye oğlum, ne oldu?
Abi sevgilimden ayrıldım.
Ya bir şey olmaz, sana kız mı yok ya? Bizim şu Passat'ı yapak da.
Abi bugün hiç keyfim yok.
Oğlum beni mi kırıyorsun, iki dakika şu Passat'ın kaportaya falan bakacaksın ya.
Abi beni bugün sal ya.
Başlattım bana salma. Gel şuraya bak Allah'ım yarabbim ya.
Tamam abi sen geç, ben geliyorum.
Haydi bakayım arkadaşlar, Passat'ımız yapıla dursun. Gördüğünüz üzere Tofaş'la Passat çektik kardeşim. Çıtır hasarlı Passat'ımız yapılacak. Birkaç güne muhtemelen sanayiden çıkar. Gördüğünüz üzere arabanın gaza hali bu şekilde. Bakalım yapıldığı zaman ben bunun arkasını da kestirsem mi acaba ya? Arkadaşlar bu arkayı da kestirebiliriz aşiret paket olsun diye. Bakalım ne olacak. Haydi bakalım, iki gün sonra görüşürüz. Lan be Yasin, alacağın olsun kardeşim. Arkadaşlar Yasin benden Tofaş'ı geri aldı. Ben de ne yapayım, yürümeye devam. Fakirliğin gözü kör olsun, yapacak bir şey yok. Yakup Usta aradı, şimdi sanayiye gidiyorum. Bizim Passat'ı yapmış. Sizce Passat nasıl olmuştur kardeşim? İnşallah kayış gibidir. Gerçi ben Yakup Usta'ya güveniyorum. Yakup Usta bu işin profesyoneli. Yakup Usta'nın da mekana geldik arkadaşlar. Ama sen yine mi dertlisin, orada oturmuş ağlıyorsun. Lan böyle arkadaşlar bizim Passat bu mu lan acaba? Yakup Usta ha?
Geldin mi Oğuzhan?
Geldim abi, bizim Passat hangisi? Şuradaki mi?
E aynen yaptım.
Eyvallah, sen ne kral adamsın ya, bak fazla düşünme yani, kafayı yakarsın arkadaşlar. Şöyle Passat'ımıza bakalım. Oğlum kayış gibi aşiret paket, mafya paket Passat olmuş be. Tam bir saplamacı arabası, dosta güven düşmana korku, görüyorsunuz mu? O eski halimden eser yok şimdi. Harbiden de eser yok arkadaşlar. Arabanın eski haliyle yeni hali arasında dünya kadar fark var. Şuna var be. Passat'ımıza geçelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Oğlum içi falan da bayağı bir güzel arkadaşlar. Şuna bak ya, iyi ki de almıştı. Bak cam tavanı da var ha. Sunroof da vardır lo. Şöyle bir arkadaşlar vites boşta arabamızı bir çalıştıralım.
Oy, tekte de çalışır lo. Vıy. Sesi de güzelmiş ha, beğendim arkadaşlar. Haydi bakalım şu Passat'ta birazcık havamızı atalım lan Yasin. Demek benden Tofaş'ı geri alırsın. Ben de şu an Passat var kardeş. Ya herkes adam olacak. Yavaş. Ya anasını avradını. Dakika bir gol bir arabaya vurdular. Arkadaşlar bir maşallah yazmayı unutmayın. Arabaya hemen nazar değdi gördüğünüz üzere. Bekle dayıcım, ben şöyle bir gideyim. Olsun, ufacıktan bir şey olmaz arkadaşlar. Bunların hepsi nazarlı. Yana geleceğine mala gelsin. Yap yap şey. Güç kardeşim güç. Şuna bak be. Passat kardeşim. Saplaya saplaya gidiyor. Ulan Tofaş'tan Passat'a binince arkadaşlar vallahi uçağa binmiş gibi oldu. Bir hayırlı olsun yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni arabamız efsane. Ulan mafya gibi aşiret gibi geziyorum. Ben daha ne isterim? Yanlıyor mu lan bu? Ana! Güç benle buluştu. Passat ne gelirse gelsin. Şöyle bir arkadaşlar yine makas ata ata gidiyor. Oğlum araba çok güzel arkadaşlar. Şuna bak ya. Keşke bundanım olsam diyeceğim bir araba yani. Baba görüyor musun? Ey maşallah be. Dıştan pek fazla gösteremedik arkadaşlar. Şöyle de ben size göstereyim. Buna çakar falan da taktıracağım. Oy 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 oy. Şuralardan da şöyle geçelim. Oy bas lan bas. Çok konforludur lo. Arkadaşlar her geçen günde birazcık konuşmam değişiyor. Kazalı almamıza rağmen bayağı bir şanslı çıktık arkadaşlar. Arabanın konforu falan iyi. Zaten motoru görüyorsunuz. Saplaya saplaya gidiyor. Ulan o kadar sürmüşüz ki İstanbul'a geldik arkadaşlar. Olsun, burada da böyle güzel bir havamızı atarız, yanlarız, makas şov yaparız. Ayda yılda bir parayı bulduk. Passat'a biniyoruz kardeşim, biz daha ne yapalım? Aka aka gidiyorum. Ey maşallah be arkadaşlar, şurada yine güzel makaslık aralar görüyorum. Makas ata ata hakkını vere vere gidiyor. Tabii ki biz bunları oyunda eğlencesine yapıyoruz. Gerçek hayatta böyle şeyler tehlikelidir. Ve oyunda geri dönüşü var ama gerçek hayatta yok. Buradan da kamu spotumuzu verelim. Bak bak görüyor musun be? Arabanın önemli olduğu kadar şoförün de önemi var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elimden her şey geliyor. on parmağında on marifet diyorlar ya, harbiden öyle ya. Şuradan da şöyle geçelim. Oy bak şuna be. Bana da bir maşallah yazın arkadaşlar. Bana da nazar değmesin. Vallahi ölürüz falan yani, gerek yok böyle şeylere. Şuradan da girelim. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzu kapatalım. Böyle güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Şuradan şöyle bir oy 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 oy. Bak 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 bak, arabayı dans ettiriyorum. Ben daha ne yapayım ya. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Modlarda emeği geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Galiba yol bitiyor arkadaşlar. Araba da yanlamaya başladı ya. Yorumların en üstünde sabit bir şekilde kullandığımız modları bulabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.